Şekilde görülen düzenek hazırlandıktan sonra X kabına tam parazit bitki, Y kabına ise eğrelti otu yerleştirilmiştir. Bir süre sonra deney düzeneğinde meydana gelen olaylarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Düzeneğe bakıldığı zaman X kabına tam parazit bitkinin yerleştirildiği söylenmektedir. Y kabına ise eğrelti otu konmuştur. Buna göre her iki kapta da fotosentez tepkimeleri görülür. Y kabında eğrelti otu fotosentez yaparken X kabında ise tam parazit bitkiler kloroplast taşımadıklarından dolayı burada fotosentez olayı gerçekleşmez. Yanlıştır. iki. Y kabındaki oksijen oranı artar. Eğrelti otu fotosentez yaptığından dolayı Y kabındaki oksijen oranı artar. Bu doğrudur. üç. X kabına verilen ışık şiddeti artırılırsa civa iki yönüne kayar. Yani buradaki ışık şiddeti artırıldığı zaman yani tam parazit bitki fotosentez yapmayacağından dolayı yani burada herhangi bir değişme gerçekleşmez. Yani civanın bir ve iki yönde gidip gelmesi gerçekleşmez. dört. X kabına karbondioksit tutucu konursa civa bir yöne doğru ilerler. Eğer bu tarafa karbondioksit tutucu konulacak olursa buradaki oluşan karbondioksitleri yakalayacağından dolayı buradaki basınç düşer ve dolayısıyla civa bir yöne doğru hareket etmiş olur. dört numara doğrudur. Yanıtımız B seçeneğidir.